Ben Cevat Taşkan, sıfır sekiz sıfır dokuz bin dokuz yüz elli beş yılında Kastamonu'nun Azdavay ilçesi Merkez Mahallesi'nde dünyaya geldim. Önümüzdeki zamanda üç yaşımızda annemiz rahmetlik oldu. Öksüz kaldık. dokuz yaşımızda da babamız rahmetlik oldu, yetim olduk. Amcalarımız ve babaannemiz beraber oturdukları için yani çeşitli zorluklarla bu yaşamımızı idame ettirdik ama zorluklarda yaşadık. Kısaca söyleyebilirsem, ilkokul birinci sınıfta dikilen önlükle beşinci sınıfı bitirdik. Yani çok sıkıntılar çektik. Tabii bizimle beraber çevremizde de belki sıkıntılar vardı ama bizim annemiz babamız yoktu. Böyle bir yalnızlık içinde ilkokulu ve ortaokulu Azdavay'da bitirerek bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Karabük Demirçelik'e kadrolu değil, yaşım tutmadığı için ama Demirçelik'te yetmiş üç yılına kadar Demirçelik'te çalıştım. Demirçelik Sosyal Tesislerinde. yetmiş dört yılında Ankara'da Otelcilik ve Turizm Eğitim Merkezi'ne başladım. yetmiş beş yılında biterken o zaman Kıbrıs Harekatı da olmuştu. Biz bir yılı Ankara'da okuduk. İki yılda yurt dışı Almanya veya İngiltere'de tamamlayacaktık. Kıbrıs Harekatı'ndan sonra Türkiye'ye ambargo konulduğu için oradaki süreci yapamadık. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında da asker oldum. Askerliğimizde Amasya Acem Birliği ve Kayseri Usta Birliği olarak yaptım. Kayseri'de de Kayseri Kolordu Komutanlığı'nın evinde askerlik yaparak böyle bir özel bir durum gibi askerliğimizi bitirdik. yetmiş yedi yılında da askerden Gel-, geldiğim zaman Üsküdar'da yetmiş yedi yılının beşinci ayında Üsküdar'da bir lokantayı yaptım. Üsküdar'ın ilk birinci sınıf lokantası, o zamana şartlarına göre bugün bile kendim bile yaptığım işten gurur duyuyorum. Çok kaliteli, düzgün bir iş yaptık. otuz beş yıl geçti. Üsküdar'da tanıyanlar hala benim oradaki kalitemi, performansımı yani takdir ederler. Buradan da seksen sekiz yılında oradaki kiracıydık. Tabii yerimiz istimlak oldu. Biz çıkmak durumunda kaldık. Ben de bu işi yurt dışında yapayım diye Avusturya ve Almanya'ya gittim. Burada oradaki yerlerde anlaşamadık. Anlaşamadık. Orada yanımda giden bir arkadaşımla beraber plastik enjeksiyon makinesi aldık. O biliyordu, ben bilmiyordum yani enjeksiyon makinesini. Tabii o günkü şartlarda Türkiye'de bunu götürüyordu. Burada kısa bir zamanda değerlendirdik. Tekrar o oradaki yerimi yapabilmek için döndüğümde tekrar gene anlaşamadık. Bir ikinci makine daha aldım, getirdim, sattım. Sonra karar verdik enjeksiyon makinesi getirmeye. Tabii o günkü şartları Avrupa'dan da getirsen Türkiye'de sıfır makineye ulaşılmadığı için yok. Avrupa'daki de çok pahalı olduğu için ikinci eller değer buluyordu. Milletin kabulü de buydu. Ama on altı yıl ikinci el makine getirdim. Belirli modelin altında hiç makine getirmedim. Bütün Türkiye'ye getirdiğim makineleri Avrupa'da bakım yaptırarak, deneyerek Türkiye'ye getirdim. İşler durumunu kusursuz, emniyetleri düzgün yapılmış. Burada da makineyi çalışarak teslim etmeyi herhalde ilk ben müşteriye çalışarak teslim etmeyi ben tanıştırdım ve bütün getirdiğim makineleri sıfır ayarında müşterilerimize teslim ederek, yardımcı olarak teslim ettik. Yani bu makinaların da emniyet bakımından dört dörtlük bütün sistemleri çalışır vaziyette getirdik. Bu şekilde müşterilerimizle bir seviyeye çıkarmış olduk. Yani ismimiz güven olarak her ne kadar o zamanlarda açık hesap çalışıyoruz, bir şey çalışıyoruz ama getirdiğimiz ismimizi Duyan arkadaşlarımız sıfır makine alıyormuş gibi memnuniyetle, yani şöyle diyebilirim, o zaman dahi bana parasını verir, bana makine getir der. Makine geldikten sonra fiyatını öğrenirdi müşterimiz. Ama böyle yapılıyor diye hiçbir arkadaşımızla üzmedik. Değeri neyse biz ona, hakkımız neyse ona talip olduk. Gerisini bir talebimiz olmadı. İlk getirdiğim makineyi burada sattığımda piyasayı da bilmiyorum. Onu verdiğim arkadaşın arkadaşları gelerek bize de getir. Bir sonraki öbür getirdiğimiz arkadaşlar referans olarak o da bana getir falan derken biz bu işte devam etmek durumunda kaldık. İlk makinamı bin dokuz yüz seksen sekizde Avusturya'dan Nestel marka bir makine, ikinci el makine getirerek Türkiye'ye başlamış oldum yani. Tabii o zamanki şeyimiz mutfak sanayine çalışan, şu anda da bizimle beraber büyümüş olan mutfak sektöründeki birçok firmaya makine getirdik. Yani bunların da hepsinden de güvene dayalı makine getirmişimdir. Yani herkes de memnunumdur, memnundur yani bizim getirdiğimiz maldan. Yani bu şekilde Avrupa'dan gördüğümüz kredi yardımını, yani zaman zaman milyon, o zaman marktı, markların üzerinde bir hesabımız biriktirdi. Hiçbir firmada Avrupa'da imzalı borcumuz yoktur. O firmalar bize güveniyordu. Biz de burada bizimle çalışan firmalara güvendiğimiz için hani kazan öde şeklinde böyle sektöre ciddi bir yardım olduğunu düşünüyorum yani. Devreye girdiği zaman Çin'deki üretim, Avrupa'da da zaten bu ürünler az devamı olmadığı için ikinci el makinede de rağbet azaldı. Evet, Çin'e Çin'e üç sefer gittim, yirmişer gün kaldım. Kendi ismime ve Avrupa standartlarında bir makine yaptırabilmek için altmışın üzerinde firmayla görüştüm. Yani bunların birçoğu bizim anlattığımız sistemi yapamıyor, birçoğu da bizi anlamıyor. Yani o zaman çok bir zahmet çekmiştik. Yani onların o zamanki makinalarında kalıp emniyeti yok, güvence yok, hidrolik emniyet yok, seramik rezistans yok, maça yok, hava yok. Yani böyle bir düzendeydi. Biz bunları yapması için ilk makinamızda otuz sekiz tane talebimiz vardı. Bunu birçok firmaya anlatamadık gerçekten. Şu anda evet bu firmalar sektörde. Sonra biz orada ilgilenerek kendimiz yaptırdık makinayı. Bir firmayla anlaştık. Kendi adımıza T S P markası olarak, yani o gün için öyle şart koştuk ve bu şekilde yapmak için de çaba sarf ettik. İlk biz, bizden önce bu Çin'den gelen makinalarda Çok düzen yoktu, kalıp emniyetleri yoktu, maçası yoktu, havası yoktu, emniyet switchleri yoktu. Bunları Avrupa standardında ilk zamanlar çok zorlandık ama sonraki zamanda bunları bir düzene getirdik. Bizim dışımızdaki Türkiye'ye makine temin eden firmalar da bunları sonra bizi örnek alarak belirli bir seviyeye çıkardık. Daha önce Avrupa'dan getirdiğim zaman ikinci el makine getirirken firmamın ismi Türkkan Makineydi. Çin'e başladığım zaman T S P makine olarak yeni bir ikinci firma kurduk. İkinci firmanın da T harfi T S P'nin baş harfidir. Yani onun devamı şeklindedir. Bu şekilde tabii orada sıkıntılar biz onlara da kendileri yapmadığı için bu kaliteleri kendileri de takip edemiyorlar, bilmiyorlar. Yani bu şekilde burada tabii zaman içinde biz de tecrübe edindik. Yani makinaların emniyetsiz olmasından kaynaklanan birçok kazalara şahit olduk. Ama bizim makinamız ama başka bir makine. Onun için makinalardaki biz emniyetler, çalışma düzenine titizlikle özen gösterdik. Hala şu anda bile getirdiğimiz makinelerde bazı firmalar bazı sistemlerin iptal etmek için bize talep bulunurlar. Benim de kesinlikle talebim, yani bu neticede birisinin bir gün canı yanacaktır diye hiçbir teknik servisime bunu bilerek yaptırtmam ve ona da özen gösteririm, tembih ederim. Talep eden firmaya da izah ederim. Yani bunun örnekler vererek bak bundan neticede böyle bir sıkıntı doğacağını, bundan mesul olacağını bu şekilde ve şöyle söyleyeyim, bizim ilk günden beri makinalarımızın üzerindeki emniyet sistemleri ve uyarı levhaları Türkçe olarak yazar. Kullanım ekranları Türkçedir makinaların üzerinde, çünkü onun bir mesuliyeti vardır. Oradaki Çince ve İngilizce var tamam ama Türkçe olmadığı zaman bu ilerideki bir durumda sıkıntı yaratacaktır firmaya. Onun için biz bunları da sağladık. Yani Çin'deki bütün firmaları da bir düzene getirdik yani bu standartlarımıza. Bizim Çin'de de üretici olarak T S P markası olarak biz üretici gözükürüz. Türkiye'ye de T S P markası olarak giriş yapar. Buradaki C belgesi, C deklarasyonunda T S P olarak uygulanmıştır, uygulanıyor.
Böyle bir durumumuz var ve firmamızda I S O belgesi alan, bildiğim kadarıyla tek firmayız yani I S O belgesine sahip olan. Tabii teknolojik gelişimi her zaman ileri bir adım olarak öngörülmesi gerekiyor. Tabii biz de bunu takip ederek, evet Çin'de de elektrikli makine yaptık ama biz Japonya'dan dünya markası olan Japon Steelworks firmasının Türkiye mümessiliyiz. Bu makine enerji tasarrufu olan son sistem bir makinedir. Normal makinalara göre her ne kadar biz yüzde ellinin üzerinde tasarruf yapıyor desek de bu tasarruf yüzde yetmişlere ulaşır. Gaz, karbon gaz salınımı önlemiş olur. Hassasiyet çok minimumdadır. Sağlamlık olarak şu anda piyasaya verdiğimiz sekiz on yıldır makinalarda kırk milyonlara yakın baskı yapmış, hala problem yaşamayan müşterilerimiz vardır. Bu, bu makineyi, ilk makineyi biz biraz zor veriyoruz. Biraz fiyat farkı olduğu için. Ama bir makineyi verdiğimiz zaman artık o müşterinin bir daha başka bir makine almasına, çünkü görüyor kendi, el, eliyle değebiliyor, çıkardığı malı hesap edebiliyor. Bir başka malı düşünmesini düşünemez yani, öyle de görüyoruz yani. Yani bu da nedir? Türkiye'de sektöre iyi bir katkıdır. Zamana iyi katkıdır. Yani bizim makinamızda hesabını düzgün yapabilir. Yani ben günde altmış koli malı yapacaksam bir mesaide bu makine altmış koli yapacaktır. Yani ikinci bir sıkıntıyı yaratmaz ve verdiğimiz bu makineyi kullanan firmalar da bunun bilincindedir. Şu anda artarak talepler devam ediyor. Bu makinenin de bu yıl Avrupa'da on yedi ülkede bayisi var. Bu yıl en çok makine satan firmasıyız ve altın plaket ödülü aldık. J S W'nun kendi bayileri içinde en çok ürünü satan firmayız.
Türkiye içindeki bayi.
Türkiye'de Türkiye'de bayisi yok. Avrupa'daki on yedi bayinin içinde en çok Türkiye'de mal satan firmayız yani.
Yani Avrupa'yı solladınız bu anlamda satışlar.
Onlar Avrupa'daki bütün firmalara bedeliz. Yani hepsinin, bütün bayilerin toplamına bedeliz. Tabii bu bunun da Orta Doğu ülkeleri, Mısır ve Afrika bize ait, Türkiye Cumhuriyetleri de bize ait. Bu da çok kaliteli ve düzgün hizmet ettiğimizden, Firmaya da bir geri dönüş problemi çıkarmadığımızdan, teknik personelimiz de bunlara çok yeterli olduğundan, yani bizim teknik personelimizle, mühendislerimizle beraber çok yetkin bir servise sahibiz. Yani onun için güzel hizmet ediyoruz. Müşterilerden de talep görüyoruz yani böyle sektördeki arkadaşlardan. Bütün sektörlere hizmet ediyoruz. Sektördeki firmalarımızla tabii yakın ilişki içindeyiz. Bizden talep olduğu için üretim yapıyorlar. yüzde doksanın üzerinde yüzde ellisi veya yüzde sekseni ihraç eden müşterilerimiz var. Yani müşterilerimizin yüzde ellisi ihraç, üretiminin yüzde ellisini ihraç ediyor. Yani bunun yüzde seksene, yüzde doksana, yüzde doksan beşe ihracat çalışan firmalarımız var. Tabii bunların da dışarıdaki bunların mal gönderdiği firmalar da bunların hangi makinede çalıştığından kaynaklanıyor. Bir müşterimiz ambalaj ürünü yapıyor. Avustralya'ya, Türkiye'de mal satıyor. Avustralya'ya düzenli mal gönderiyor. beş altı yıldır takip ediyorum. Bu firmamız, müşteri soruyor, üretimini hangi makinede yapıyorsunuz? J S W'da yapıyorum deyince daha ikinciyi sormuyor. Tamam diyor, ben senden alışveriş yaparım diyor. Ve hala da bunu yapıyor yani. Ben de onu severek takip ediyorum. Yani yaptığımız işten de bu şekilde gurur duyuyorum yani. İhracatı da arttı. Çünkü kaliteyi yakalamış oluyor. Zamanı güzel kullanmış oluyor. Hesaplarını düzgün yapmış oluyor. Yani bizim makinamızda, bu tür makinalarımızda bir ayar yapıldığı zaman bir daha çok makineye yanına gitmesine gerek yok. Firmalarımız diyor ki biz makineyi unuttuk. Çünkü makine diğer taraflarını kendisi otomatik ayarlıyor. Yani oradaki ısıdan, kalıp genleşmesinden bir problem oluyorsa makine kendisi onu otomatik olarak ya basıncı artırıyor, basıncı düzeltiyor filan. Yani bu şekilde bir üretim çok sık takip etmemesi gerekir şekilde üretimini rahatlıkla elde edebiliyor yani. Tabii o zaman da en altlardan başlayayım. Biz kendimiz öksüz ve gariban, fakir büyüdüğümüz için yani bu tür yaşamları da rahatlıkla görebiliyoruz. Yani insanların sıkıntısını imkanım olduğu müddetçe İhtiyacı olan kişilere yardımcı olmuşumdur. Burs vermişimdir elimden geldiğince. Yaptıklarımdan da biraz bahsedersem, bin dokuz yüz doksan üç yılında başladım. doksan beş yılında cami yaptırdım ve caminin altında sosyal tesisleriyle yemekhanesi, bayanlar ve erkeklerin ayrı salonu olması münasebetiyle böyle bir iş de yaptık. Tabii Kas, Kastamonu Azdavay merkezinde
Nerede efendim ve adı? Caminin adı bu şekilde mi?
Omurlar Camisi, kendi mahallemiz Omur, Omurlar Camisi.
Omurlar.
Tabii bunun akabinde orada hastanede diyaliz, beş tane diyaliz masasını yapılma, evet, hiç yoktu.
Teftiş ettiniz.
Beş tane diyaliz masası yaptık. Oradaki bulunan bütün camilerde bir hayrım vardır. Ya yemekhanesini yapmışımdır, ya kubbesine yardımcı olmuşumdur, kaloriferini yapmışımdır. Böyle bir hizmetlerimiz de olmuştur. Burada memleketimize bir köprü yaptım. Geçtiğimiz, geçen yıl Azdavay'daki selde büyük bir sel oldu. Bu köprü selde yıkıldı ama önümüzdeki zamanda inşallah onu tekrar ben yap, yapacağım.
Yeniden yapılması.
Daha iyisini yapacağım. O, tabii benim köprüm yıkarken devletin köprüleri de yıkıldı yani. <laughs> Evet, öyle bir, evet, ciddi bir afet.
Maalesef, maalesef. Ciddi bir afet.
O afette de gittim orada on beş gün tekrar oralara hizmet ettim. Bu arada da ben iki dönem belediyede kontenjan adayı meclis üyeliği yaptım Azdavay'da. O selde de gene orada zarar gören iki tane camimizi aşağı yukarı sıfırdan tekrar tefriş ettik. Yenisini yaptık. Hizmete açtık. Azdavay'da kısmet oldu. Kastamonu Üniversitesi'ne bağlı Meslek Yüksek Okulu, yirmi beş derslikli Meslek Yüksek Okulu'nun dernek başkanlığını yaptım ama birçok hesabını ben ödeyerek yardım da aldık. Tabii vatandaşlarımızdan da Allah razı olsun. Meslek Yüksek Okulu yaptık. Kastamonu Üniversitesi'ne bağlı Azdavay Meslek Yüksek Okulu, Azdavay Yerleşkesi Meslek Yüksek Okulu. Yurt, okulun önüne yurt yaptık. Eski bir, daha önce boşaltılan bir hastanemiz vardı. Hastaneyi yeniden düzene getirdik. yüz yirmi kişilik oraya bir yurt tekrar akabinde yaptık.
Bir, bir sonraki yılda belediyeye ait tekrar bir yüz kişilik yurt daha yaptık. Önce yaptığımız yurdumuzu kız öğrencilerimize tahsis ettik. İkinci yaptığımız yurdu da erkek öğrencilere tahsis ettik. Tabii bunları da evet dernektir, yardımdır. Yardım edenlere de Allah razı olsun. Ama ben başladım bitirdim yani parası gelmiş gelmemiş şey yapmam yani hepsini de örnek de bir şey. Orada okul ve yurt yaptık. Yani Kastamonu Üniversitesi tarafından zaman zaman diğer ilçelere örnek gösterildi yaptığımız işlemler. Tabii onun akabinde Azdavay'da her yere bir çeşmeler, su çeşmeleri müsait olan yerlere yaptık. Bu arada otuz üç yıl Azdavay'a, köylerine Ramazan'da aşağı yukarı bin koli, her yıl bin koli, otuz üç yıl buna devam ettim. Yani Azdavay'ın köylerine böyle bir yardım olarak getirdim. Allah bize bir paralar nasip etti. Biz de buralara harcadık. Yani birçok kişinin duasını aldık. otuz üç yıl boyunca dağıtıldı. Son iki yıl pandemi dolayısıyla gidemedik. Ona nakdi olarak yardım ettim. Geçtiğimiz yılda Hatay, işte Malatya'da, Maraş'ta deprem oldu. Bu imkanlarımızı orada değerlendirdik. Hatay'a da on bir, on bir tane konteyner ev gönderdim. Bir tane V C kabini gönderdik. Ve o deprem zamanında orada gasilhane getirdik. Gasilhanede aşağı yukarı altı yüz kişi yıkayabildik. Çünkü o ilk zamanlar tabii müsait oluyordu. Sonraki zamanlarda artık cenazeler bozulmaya başladığı için yıkama imkanı olmuyordu. Ama bu arada da o gasilhanenin yanına da yemekhane yaptık. Sabah akşam öğlen yemek çıkardık. Tabii oradan hizmet alan kişiler tekrar dönüp oraya yardım ettiği için yemekhanenin bir günü bana nasip oldu. Diğer günleri orada hizmet alan geri dönüp orada yardım ederek orada da böyle bir zaman geçirdik. Yani Allah'ın bize verdiği imkanları biz de mümkün olduğu kadar din, kar- yani din kardeşlerimize, ihtiyacı olan kişilere yardım olarak kullandık yani.
Kulları için kullandınız.
Tabii PAGEV'in toplantılarına geliyorduk ama PAGEV'in yönetim kurulunda değildik.
Sayın Başkanımız bizi uygun gördü. Bir akşam telefonla yarın kongremiz var, seni de yönetim kuruluna alıyoruz diye ben de Azdavay'daydım gene memleketimde. Böyle bir teklifte bulundu. Kabul edeceğimi, severek kabul edeceğimi düşünerek geldik. Burada kongreye girdik ve üyelerimizin de tercihi onayıyla PAGEV Yönetim Kurulu'na seçildik. Burada da bize verilen görevleri elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. İşte PAGEV'in okulları var, iki tane okullar. Onlara katkımız olduğunu katkı yaptık. PAGEV'in hizmetlerinde bulunduk. Yani bu şekilde de PAGEV'de bir dönem geçirdik. Çalışan insanların iyi niyetli, verimli ve dürüst çalışması gerekiyor. Yani illa birisi gözetlemesi, birisinin takip etmesine ihtiyaç duymadan iyi niyetli, bunu illaki birileri görecektir. Birileri emin olacaktır. Önce kendi tatmin olması lazım, ne şekilde verimli oldum diye. Yani hep çalışarak para kazanıldığını düşündüm. Yani başka yerden başka bir kolay bir para kazanılmayacağını, o paranın da hayrı olmayacağını bilincinde oldum. Onun için iyi niyetli her zaman her işime çalışmışımdır, gayret göstermişimdir. Verimli olduğuma inanmışımdır. Bir de cesaret etmişimdir. Yani bazı şeylerde cesaret şart. Yani gözü kara derler ama tabii o kadar yani boşa da olmaması <laughs> lazım. Garan, tabii tabii akıllı olarak görülmesi lazım.
Körü körüne değil, akıllı.
Tabii o hatıramız var yani. Şimdi benim bu makine işine başladığımızda yakın çevrem ve ailem dahil, yani çok buna emin olmadı yapabileceğime. Ama ben karar verdim. Çünkü ne yapabileceğimi biliyordum. Yani gözüm kesmişti. Yani böyle karar verdim ve buna devam ettik yani ve başarılı da oldum yani. Bazı şeylerde çok netimdir. Yani bazı geçtiğim, şey yaptığım zaman orada keserim yani. Onun bir daha gerisine bakmam, ileriye devam ederim yani. PAGEV'in çalışmalarını çok başarılı buluyorum. Sayın Yavuz Eroğlu Başkanımız da yani canla başla çok gayretle çalışıyor. Çünkü yurt dışında, yurt içindeki hizmetler yani bunlar dışarıdan her ne kadar görülmüyor gibi her hizmetin altında büyük bir emek vardır.
Yani çok iyi bizi tanıttığını, sektörün önünü açtığını, bilgilendirdiğini yani eminim. Yani onun için de yani canı gönülde her zaman biz bu hizmetlere de şahsım olarak da hazırım. Hiçbir bize verilecek gene de bir görevden kaçınmayız. Elimizden geldiğince Yavuz Başkanımıza yardımcı oluruz. Yani çalışmalarını da takdir ediyorum. Tebrik ediyorum. Yani başarılar diliyorum yani. Bütün çalışan ekip arkadaşlarına, PAGEV'deki görevli arkadaşlarımıza, hepsine, üyelere, yönetim kuruluna, şu anda mevcut olan yönetim kuruluna, herkese başarılar diliyorum. Hepimiz memleketimiz için, memleketimizin geleceği için, kendi çocuklarımızın, evlatlarımızın geleceği için bir emek sarf ediyoruz. Herkes iyi niyetli çalıştığını düşünüyorum. Tebrik ediyorum yani. Sağ olun. Ben de teşekkür ederim. Hepinizin yolu açık olsun. İşi kolay olsun. Herkese mutluluklar diliyorum.